Merhaba arkadaşlar. Gazeteci Kız kanalına hoş geldiniz. Keyifli ziyaretler dilerim. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, yaptığı samimi açıklamalarla dikkat çekti. Son zamanlarda dizinin başrol oyuncusunun çok özel ve kişisel hikayeleri. Selahattin Eyyubi'nin hayatı hem dergi dünyasında hem de sinema dünyasında büyük yankı uyandırdı. Ve takipçileri de. Barış Baktaş, yaşadığı olaylar karşısında nasıl tepki verdiğini şöyle anlattı. Affetmeyi mi yoksa intikam almayı mı tercih ettiğini, zorluklarla nasıl yüzleştiğini ve en önemlisi de asla affetmedikleri. Pek çok ünlü isim gibi Barış Baktaş da karşılaştıkları zor durumlarda intikam almak yerine affetmeyi seçenlerden biri. Yüzlü. Baktaş, insanlara karşı çok fazla nefret ve düşmanlık beslemiyorum, dedi ve buna rağmen yaşadığımız mevcut hayatın zorlukları, olumsuz duyguların uyarılması. Doğası gereği daha zayıf bir insan. Baktaş, yaşanan olumsuzlukların ve günümüzde sıklıkla karşılaştığımız stresli durumlar, bizim farkındalık seviyemiz tarafından belirlenir. Vicdanı olmadığı için bakış açısını değiştirmeyi tercih ediyor. Ben algı tarafına gitmeyi tercih ediyorum. Durumu kabul edip yönetmek, dedi ve duygusal olarak daha sağlıklı bir yaklaşım benimsedi. Nefret ve nefretin insanı olumsuz etkileyen duygular olduğunu vurgulayan. Peki ya Barış Baktaş'ı gerçekten zorlayacak bir durumla karşılaşırsak? Ünlü aktris, sevdiklerine zarar gelmesi durumunda gözünün moraracağını iddia etti. Acı çekiyorsun. Buna nasıl dayanabiliyorsun? Bunu söyleyerek bir kişinin duygusal bağlarının ve sevdiklerinin güvenliği her şeyden önce gelir. Baktaş vurguladı. Özel hayatına ve sevdiklerine olan bağlılığının her şeyin ötesinde olduğunu. Ünlü aktörün bir diğer belirgin açıklaması ise, özel hayatının kırmızı çizgi olduğu yönündeydi. İle ilgili. Baktaş, çalışmalarımı çok disiplinli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu benim kırmızı çizgim, dedi. Dedi. Disiplinin hayatında ne kadar önemli olduğunun altını çizen Baktaş, sadece iş hayatında kendini sınırlar ama ailevi ilişkilerinde de bu disiplini benimser. Birçok insan zorluklarla nasıl başa çıkacağını bilmezken, Barış Baktaş şöyle düşünüyor. O, çözüm bulmak için zaman çok önemlidir. Kendimi biraz soyutlamayı tercih ediyorum, diyerek çözüm bulma durumunu dile getirdi. Zor zamanlarda iletişimden kopukluk ve sakinlik yolunu izlediğini Yaşadığı krizin etkisi nedeniyle bazen konuşmadığını itiraf etti. Birkaç gün boyunca kimse yoktu ve yalnız kalmayı tercih etti. Kendisine sorular geldiğini belirtti. Gibi sorulara hastaya yaklaştığını söyleyerek cevap verdi. Büyük bir sorun olduğunda ve zaman çok önemli olduğunda bile. Önemli değil. O anın farkındalığıyla. Buna tepkim durumu daha da kötüleştirecek dedi. Gösteriliyor. Olgun bir bakış açısına sahip olduğunu. Ve son olarak Baktaş'ın istemediği bir durum var. Affetmek, aldatılmak. Bu onun başa çıkamayacağı bir durum. Teşekkürler. Ne kişisel hayatında ne de iş dünyasında. Oyuncu. Sınırları net, prensiplerinden sapmayan.